Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Trabzonspor'umuzun Slovenya kampını değerlendireceğiz. Hazırlık maçlarını değerlendireceğiz. Ve yeni kadro, yapılması gereken yani takviyeler ve son AYK maçı ile ciddi anlamdaki hazırlık maçı olan AYK maçı sonucundaki takımın son hali konuşacağız bu akşam. Slovenya kampında Trabzonspor'un açıkçası hani her sene kampa gider takım, işte orada göze batan oyuncular diye okuruz haberlerde, şu oyuncu çok göze battı, şu oyuncu çok iyi sinyaller verdi gibi yorumlar yapardık sezon öncesi. Yani bu seneki kampta da açıkçası gördüğümüz kadarıyla Trabzonspor 3 ve toplamda 5 hazırlık maçı yaptı. Altıncısı AYK maçıydı. Bu 5 hazırlık maçında da Trabzonspor işte Hajduk Split'e 2-0 yenildi. Gene klasik defans hatalarımız oldu o maçta. Peşine Feherver takımıyla oynadı. 2-1 yendi. Peşine Celje diye bir takımla oynadı. 2-2 berabere kaldı. Ve en son iki hazırlık maçı daha oynadı. İkinci etabında diyelim Slovenya kampının. Kranj ve Rabotnički. Kranj'ı 4-0, Rabotnički de 4-1 mağlup etti Trabzonspor. Dediğim gibi bu maçların hepsinde de genel olarak en belirgin, yani çok zorlu rakipler olmamasına rağmen Hajduk Split'i kenara koyalım. Çok basit defans hatalarımız oldu. Bu hazırlık maçlarının daha ilkinde sanırım tabii Hajduk Split maçı Joaquin Fernandez yani saçma bir şekilde topa atlayarak kendini sakatladı açıkçası yani. Yani profesyonellikten uzak bir hareketle. Devamında ise maçta 2-0 mağlup ayrıldık. Bu hazırlık maçlarını ve takımı genel olarak dediğim gibi incelediğimizde, baktığımızda hiç göze batan bir oyuncu ben açıkçası görmedim. Yani şu oyuncu acaba dedirten bir oyuncu yok. Zaten Orsic ilk maçın ardından antrenmanda sakatlandı. Sağ olsun Hakan Yeşil. Futboldan bir haber. Ya sanki ne puan mücadelesi mi var ne varsa yani böyle bir antrenman şekli olmaz açıkçası. Yani bir acemilik, amatörce bir şekilde. Yani en büyük, en iyi transferimiz sakatlandı. Sezonu kapattı neredeyse. Dolayısıyla onun dışında göze batan zaten dediğim gibi defans oyuncusu Joaquin Fernandez, Benkovic alındı. Defans oyuncusu Kourbelis, ön libero. Hiçbir katkısı olmayacak oyuncular baktığınız zaman kalite anlamında. Dolayısıyla gene kime kalıyor işimiz? Bakasetas, Ömür, Visca, Trezeguet bir şey verirse bunlar verecek takıma. Onun dışında ne bizim sağ bekimiz sağ bek, ne sol bekimiz sol bek. Yani ne hücum organizasyonuna katılabilecek ne sağ bek ne sol bekimiz var. Defansın göbeği de Denswil ve şimdilik Benkovic'e kaldı. O da geleceğim oraya. AYK maçta sakatlandı zaten. İnşallah sanırım çok fazla bir şey yok. Burnunda bir kırık, yani çok aşırı bir ciddi bir kırık değil. Elmacık kemiğinde zedelenme olmuş Allah'tan. Kısa sürede döner büyük ihtimalle. Lige kadar dönebilir. Benkovic, Denswil. Onların alternatifi Hüseyin. Bir de yeni altyapıdan Ali Savaş diye bir genç yetenek. Hayırlı bakalım iyi çıkacak çıkmayacak bilemiyoruz tabi. Dolayısıyla bir tecrübe yok. Kaleci Uğurcan gene sağlam. Sağ bek sol bek dediğim gibi vasat. Hatta vasatın altı. Ön tarafa geliyoruz dediğim gibi Bakasetas, Abdüş bir şeyler yaparsa yapacak. İleride de Visca sağda bir şey yaparsa yapacak. Trezeguet yaparsa yapacak. Maxi Gomez de açıkçası ben hiç Maxi Gomez'den hiçbir şey bekleyemiyorum. Yani çok ciddiyetsiz oynuyor gibi geliyor bana. Kendini kanatlara atıyor. Fantazi yapıyor. Son AYK maçta da gördük yani. Ben hiç şey bekleyemiyorum. Bir türlü ümitli değilim yani. Zaten Djaniny yok. Forvet hattı olarak. Bir Umut Bozok, Maxi Gomez, Enis Destan. Enis Destan da çok yani. Tabiri caizse sıradan bir oyuncu. Yani hazırlık maçlarını oradaki ben hiç beğenmedim. Takım bir türlü yani daha doğrusu kalite olmadığı için çok da bir şey bekleyemiyorum açıkçası takımdan. Dolayısıyla hazırlık kampları belki de Trabzonspor tarihinin belki en sönük diyelim birkaç yani hazırlık kamplarından biriydi diyebilirim belki. Çünkü ayrılan oyuncular oldu. Takımın neşesi çok verimli değildi açıkçası. Oyuncular da çok sıradan olunca takımın baktığınız zaman umut veren bir hali yoktu açıkçası. Yani her ne kadar Slovenya takımı Kranj ve Rabotnički dörder gol atsa dahi takım çok sıradan takımlardı yani o takımlar. Açıkçası çok ümit vermedi bize aslında Slovenya kampı. Kampın dönüşünde de Trabzon'da hazırlık dönemi geçirdi bir süre. Takım 25 sanırım 20 Ağustos'ta döndü. Bir haftalık bir hazırlık süresinden sonra AYK maçı. AYK ile oynadı dün Trabzonspor. Bu maçı daha ciddi izledik açıkçası. Bakalım bir değişiklik var mı takımda? Takım ne vaat ediyor diye açıkçası daha dikkatli izledik. Lakin gene hayal kırıklığı. Yani gene hayal kırıklığına uğradık. Özür dilerim. Başkanın konuşmaları da var. Onu da unutmadan araya sıkıştırayım AYK maçı öncesi. Yani Trabzonspor Başkanı da dinledim. Yani açıkçası diyor ki hocamızdan ümitliyiz. İşte hocamız bize çok iyi ilişkilerimiz var. İşte hocamız takımı çok iyi hazırlıyor. Göreceksin işte lige çok iyi gireceğiz gibi böyle. Ben anlayamadım. Yani hocanın elinde kalite yok. Dolayısıyla bu takım ne verecek? Yani ben başkan kadar ümitli değilim. Diyor ki geçmişte hata yaptık geçen sezon. Takımın 25 milyon euro bütçelerden 49 milyon eurolara kadar çıkardık. Aldığımız oyuncuların hiçbir katkısı olmadı. Hatta gönderdik ve açıkçası da satamadık diyor. Bu sene için söylüyor. Elde kaldı oyuncular diyor. Patladı diyor tabiri caizse, kaba tabirle, amiyane. İşte artık yani daha dikkatli olacağız. Daha ciddi olacağız. İşte kulübe bu süreçte şu kadar yüksek meblağda para girdisi yaptık diyor. Ve de şu an stat sponsorluğunu bunların dışında tutaraktan büyük bir girdi sağladık diyor. Tabi bunu söylerken amaç ne? UEFA'dan bir ceza geldi bize. Kapımızda bir ceza var. Finansal fair play'den ötürü. 300 bin euro ilk etapta ödeyip kalan 1 milyon 700 bin euro var. Velev ki finansal fair play'i sanırım 2 sene içerisinde uygularsak bu cezayı almayacağız. Uygulayamazsak hem ceza hem de bildiğim kadarıyla sportif yaptırımlar da söz konusu olacak. Yani dolayısıyla başkan sütten ağzı yandığı için yoğurdu üfleyerek yiyor. Açıkçası diyor ki benden çok, ben öyle hissettim, çok bir şey beklemeyin diyor. Yani bu sene, bu sezon gördüğüm kadarıyla. Yani çünkü işte o altyapıdan genç yetenek vesaire bu tarz oluşumlarla, bu tarz transferlerle Trabzonspor'un açıkçası bir sonuç alacağını beklemiyorum ben. Başkanın da dediğim gibi gördüğüm kadarı ile takımı diyor mümkün olduğunca küçültmeye çalışıyoruz. Bunu anlıyoruz. Takımın mümkün olduğunca borcunu azaltmak, mümkün olduğunca Tabiri caizse bonservissiz, bonservisi elinde olan, talibi çok olmayan oyuncular. Mesela son tahlilde hala Petkovic'i bekliyoruz mesela. Çok çok ne diyelim ben, üzüntü verici bu bir durum bu. Yani hoca Petkovic'i çok istiyor. Petkovic'i çok istediği için hoca onu bekliyoruz. Dinamo Zagreb elenecek de Petkovic gelecek yani. Bu çok tuhaf bir durum açıkçası. Yani yakışan bir durum değil yani koca Trabzonspor Kulübü'ne. Bir alternatif yok mu yani golcü olarak? Bir tek Petkovic mi yani? Tamam, hocanın dediğine uyuyor da yani her şey hoca demek değil ki yani kulübün başkanısın sen açıkçası yani Ertuğrul Doğan. Yani ben anlamadım, hiç mi alternatifiniz yok yani? Öbür taraftan diyor ki bir oyuncu daha var diyor. Onun ismi gündeme gelmediği için söylemiyorum diyor. Tamam. Basından takip ettiğimiz kadarıyla Danimarka'da bir tane Tochi diye bir işte orta saha. Yani genç o da veya sanırım olmadı transferi son anda en son öğrendiğimiz kadarıyla. Sağ bek olarak Mehmet Can Aydın diye bir oyuncu Schalke'den. Yani o da dün gelecek dendi. Hala ses yok. Geldi mi gelmedi mi belli değil. Yani Trabzonspor'un bu seneki transfer politikası bile açıkçası yakışmayan bir görüntüde seyrediyor. Kulüp diyelim karizmasına diyelim, kulübün diyelim büyüklüğüne yakışmıyor açıkçası. Bir transfer gündemi de kimdi? Zinkerna geldiği bir oyuncu Yunanistan'da. Orta saha oynayan bir oyuncu. O da gündeme geldi ama en son başkanın açıklamasında gündeminlerinde olmadığını söyledi. Sevilla'dan bir oyuncu var. Şimdi ismi aklıma gelmedi. O da gündeme geldi. Orta saha oyuncusu olarak. Campbell gündeme geldi. Yani gündeme gelen isimler var. Lakin hiçbirinde olma tarafı yok henüz hala hazırda. Niye? Trabzonspor bütçesi ve yapısı belli. Yani yüksek rakamlar veremiyor. Ya açıkçası da ortaya bir ne diyelim karizma, bir yıldız transferi koyamıyor. Yani oradan başkanın da dediğim gibi konuşmaları hiç ışık verici, hiç ümit verici değil. Yani hep diyor işte hocayı biz güveniyoruz. Hocanın işte takımı çok iyi çalıştırdığını düşünüyoruz. Sezonu çok iyi gireceğimizi düşünüyoruz. Ben anlamadım ki yani biz mi iyi göremiyoruz bir şeyleri. O minvalde takımın diyelim dediğim gibi o transfer isimler gündeme geliyor. Trabzonspor bir türlü bitiremiyor. Yani aldığı oyuncular zaten yanılmıyorsam Udinese'den alınan Benkovic kiralık satın alma opsiyonlu. Kourbelis boşta bir oyuncu satın aldık. Fernandes boşta bir oyuncu satın aldık.
Orsic'i bonservisiyle aldık. Bonservis verdiğimiz tek oyuncu. Onun dışında da başka bir transfer yok. Yerlileri yani yerli transferlerin çok etkisi olduğunu düşünmediğim için isimleri çok zikretmedim. Dolayısıyla yani çok karamsar olduk açıkçası. Yani bu ben de böyle girdiğim videoya ama çünkü bir ışık verse bir şey olsa paylaşacağım da yani üzüntü verici. Üzüntü verici açıkçası arkadaşlar. Başkan da çok ümitli göremediğim için bu sene sanki biz gene böyle bir yapılanma havasıyla, yapılanma tarzıyla girip sezonu gene geçen sezon olduğu gibi 5 ve 6 bandında bitireceğiz gibi duruyor. Gerçekçi olmak gerekirse. Gelelim AYK maçına. Son oynadığımız ciddi, en ciddi maçımız. Burada da eldeki kadronun en iyi kadrosu çıktı sahaya. Ama bir bakıyorsunuz yedeğe, Trabzonspor'un yedeği yok. Golcü yedeği Enis Destan arkadaşlar. İşte Tekiliç ismini unuttum. Şimdi aklıma geldi. İşte Tekiliç yani o oyuna girecek de sonradan bir şey katacak. Hiç yani veya yeni transfer. İşte kim? Gökten Gürpüz. Şimdi gördükçe aklıma geliyor isimleri. Gökten Gürpüz yeni transfer. Ne olacağı belli değil. Yani Trabzonspor yaptığı transferin hiç ne olacağı belli değil transferler. Dünkü maçta da AYK maçının yedekleri de gördüğümüz kadarıyla golcü yedeği Enis Destan, Umut Bozok yok. Sakatmış, ben de anlamadım. Maçtan sonra hoca söyledi. Tekiliç veya ofansif anlamda katkı yapacak. Gökten Gürpüz o da sanırım orta saha veya 10 numara pozisyonunda mı ne oynuyor galiba. Onun dışında işte Ali Savaş yedek defans oyuncusu. Yani ne orta saha yani o kadar kadük ve o kadar ketum bir kadrosu var ki Trabzonspor'un. Yani açıkçası dünkü 11 dışında alternatif yok. Yani o 11'de de kim gene en iyi 11 oyuncularımız? Bakasetas, Abduş, Visca, Trezeguet ve Gomez bir şey yapabilirse. Dünkü maçta gördük. Büyük bir hayal kırıklığı bence açıkçası yani. Yani ne bir atak organizasyonu var, ne bir hücum organizasyonu var, ne bir kanat varyasyonu var, ne defans varyasyonu var. Hiçbir varyasyon göremedi takımda. Yani ne çıkabiliyor takım doğru dürüst, ne hücum edebiliyor organize. AYK takımına bakıyorsunuz. Yani adamlar belli. Kadroda çok ne derler ona? Kadro olarak ismi aklıma, laf aklıma gelmedi. Şey bütçelerle derler. Ne derler?
Kısıtlı bütçe diyelim. Yani küçük bütçelerle çok güzel bir kadro hazırlanmış. Adamlar tıkır tıkır oynuyor. Geçen yılda şampiyon olmuşlar liglerinde. Ben arkadaşlar bu maçtan sonra da gene çok ümit bağlayamadım takıma. Teknik direktöre bakarsak işte beklediğimiz gibiydi. Sezona 2 hafta daha var. Bu 2 hafta takımı tam hazırlayacağız ve sezona hazır halde sokacağız diyor. Ben anlamadım. Ve sonra da diyor ki kalite lazım diyor kadroya. Bunu biz de görüyoruz dışarıdan. Yani hala diyor ki kalite lazım, kalite eksikliği var. Biz de bunu söylüyoruz. Arkadaşlar yani çok uzatmayayım. Gene 15 dakika oldu. Ben gene dünkü maçtan aldığım sonuç sağ bek, sol bek kesin şart. Önde Hamşik ayarında takımı orta sahada organize edecek büyük bir kalite lazım. Paraya kıyıp alacak Trabzonspor. Sağ kanat, sol kanat, forvet. Yani işin açıkçası 3 sağ sol, forvet 3, göbeğe kalite, orta sahaya 4, kanatlar sağ bek, sol bek 6. Yani en az en kötü 4 tane transfer ihtiyaç var Trabzon'un. Göbeğe, orta sahaya kesin bir şart, kalite. Sağ kanada Visca'nın alternatifi şart. Forvet şart. Şart olur şart. 4 tane oyuncu. Sağ bek, sol bek, orta saha, sağ açık, forvet. Yani 4 ile 6 arası kesin şart. Trabzonspor'a özellikle orta sahaya büyük bir kalite lazım. Yani sezona baktığımız zaman, dünkü maçta gördüğümüz zaman hiç ümitle bakamıyorum arkadaşlar. Yani siz nasıl bakarsınız bilmiyorum. Ümitlenmek istiyorum. Hocanın dediği gibi süreci iyi takip ediyoruz diyor. Önümüzde 2 hafta var diyor. 2 hafta sonra takım hazır hale gelecek diyor. Kompakt bir takım göreceğiz diyor. Bekleyip hepimiz göreceğiz. Yani arkadaşlar çok da ümit veremedim. Kusura bakmayın. Siz de belki benim gibi bakıyorsunuzdur. Eminim. Herkese iyi akşamlar. Herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın.